Yaman. Ne yapıyorsun Yaman? Gel lan, seni denize sokacağım lan. Gel lan. Gel, kaçma. Gel buraya. Hadi denize gireceğiz. Gel. Abinin yanına gideceğiz. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Yaman gel, denize gideceğiz.
Ay çok üşüdüm.
He? Çok mu üşüdün? Ay sanki denize girdi.
Girdim az önce ama şimdi
Bu da bizim karavanımız. Abisi nerede bunun? Yaman hadi gel. Hadi gel. Barış Efe. Barış Efe. Hadi koş. Ağzını kapat. Ham yap.